İlk karavan maceramda Topuk Yaylası'nda bembeyaz bir keşfe çıkıp doğayla baş başa kalmanın tadına bakacağız. Dizime kadar batıyorum. FPV drone'umla uçarak adrenalin depolayacağız. Sarıalan Yaylası'na çıkarken kara saplanıp yollarda kalacağız. Kıvılcımı soldan attı ama. Hop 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 hop. Bolu'nun eşsiz doğasında kaybolup karın ve yalnızlığın tadını çıkaracağız. Abant Gölü Tabiat Parkı'nın huzurlu manzarasında kışa doyacağız. İlk deneyimimde neler tecrübe ettim? Kışın karavanla tatil yapılır mı? Nerelerde ücretsiz kamp attım? Neye ne kadar harcadım? Hepsinin cevabını bulacağın 3 günlük solo karavan maceramın ilk bölümü başlıyor. Haftalardır kar görmek istiyorum. Haftalardır tek başıma yola çıkmak istiyorum. Kışa hasret masum kentli iç sesime kulak verip karavan kiralamaya karar verdim. Nereden kiralarımı araştırırken Kolay Karavan'a rastladım. Kiralama yapacağınız şehri ve tarihleri seçer seçmez bir sürü karavan firması seçeneği karşınıza çıkıyor. Ben tercihimi Mercedes'ten yana kullandım. Tek başıma olduğum için 2 kişilik karavan seçtim. Karavan hakkında firmanın açıklamalarını, detayları, özel şartları, karavanın tüm ekipman ve özelliklerini görebiliyorsunuz. Karavanınızı seçip hızlıca üye olup ehliyet ve ödeme bilgilerinizi sisteme yükledikten sonra dakikalar içinde kiralama yapabiliyorsunuz. Ben 3 günlük kiralama için 7500 TL ödedim. Ayrıca yol geçiş ücretleri, cezalar, doğacak zararlar için 5000 TL kapora ödedim. Kaporanızı seyahatinizden bir hafta sonra geri alabiliyorsunuz. Kiralamadan sonra dakikalar içinde Solo Karavan firmasına ulaştılar ve kiraladığım aracın tüm özelliklerini çok detaylı anlatan bir sunum dosyası ve video gönderdiler. Profesyonelliktir bu. Karavanla ilk yolculuğum. Araba 2003 model Mercedes. Keyifli. İstanbul'dan Küçükçekmece'den çıktım. 270 kilometre yol yaparak Kuzey Marmara Otoyolu'ndan. İlk önce Kaynaşlı'ya varacağım. Kaynaşlı'da biraz bir günlük, iki günlük kamp ihtiyaçlarımı karşılamak için alışverişler yapacağım. İhtiyacım kadar. Sonra 1500'lere Topuk Yaylası'na çıkıyorum. 1300'de olabilir. Bilmiyorum. Umarım kar vardır diye düşünüyorum. Windy'den baktım. En sevdiğim programlardan biri. Karı 7-8 santim gösteriyor.
225 de böyle yazdı. 3 günlük seyahatim boyunca geçtiğim 10 gişe ve gişecik için toplam 1130 TL ödedim. Yetkililere teşekkürü borç bilirim. Bunlar verdiğim kaporadan düşecek. Karlara çıkmadan benzin almam gerekiyor. Çünkü yarım depo benzinle enerjiyi çalıştıramıyorum. Deponun her zaman yarım deponun altına düşmemesi lazım. Full olması lazım. O yüzden çeyrek depo harcamış olsam da benzinimi alıyorum. 3 gün ve toplamda 750 kilometrelik maceram için yakıta 3921 TL ödedim. Hesapladığımın bir tık üstünde oldu ama olsundu. Hayatın aşırı pahalı olduğunu hatırlatan anlardır bunlar da. Alkol için 455.
Ya öyle bir tart işte. Ha. Bir peyniri ne kadar, öbürü ne kadar?
Kasaptan aldığım sucuk, peynir ve et için toplam 700. Manav alışverişi için toplam 120.
Bunlar kalsın abi.
Market ihtiyaçlarım için toplam 500 TL ödedim. Zeytinyağı ve benzeri büyük kalemleri evden getirdiğimi belirtmeyi bir borç bilirim. Saat 13.15'te başlayan yolculuğumu hava kararmadan Topuk Yaylası'na ulaşarak tamamlamak istiyorum. Yaklaşık 17 dakika sonra alandayım. Biraz tırstım kar yoktur diye ama bayağı etraf bembeyaz diyebilirim. Daha karavanımı park edecek güzel bir manzara bulacağım. Tatlı ve stresten uzak bir telaştır bu. Ve sonunda Topuk Yaylası'ndayım. Göletin buz tuttuğunu öğrendiğim anlardır bu da. Aa, burası göl galiba, biliyor musunuz abi? Offroad'a bağladık. Lambur lumbur spor. Yer tamamen buza döndü. Ama manzara gerçekten harika. Park edecek güzel bir yer bulsam iyi olacak. Çok aradım desem yalan olur. Gölün dibine çekiveriyorum. Aracın Webastos'unu hemen açıyorum.
Aplikasyonumuza giriyorum.
Karavanın içinde yer alan tabletten ışıklandırma, hidrofor, tahliye, tuvalet ve benzeri ayarları hızlıca yapabiliyorsunuz. Akünün enerjisini, temiz ve kirli su miktarını da görebiliyorsunuz. Solo karavan ekibi karavanın detaylarını anlatırken nasılsa PDF'i videosu var diye asla dinlemediğim için videoya bakarak karavanı keşfettiğim anlardır bunlar. Tava var, yumurtalık. Ufak bir tenceremiz var. Bence bu ufak tencere okeyiz. Bu akşam hızlı geçiştireceğim. Meyve ve plaki yapacağım. Şimdi her şeyin temiz olduğunu düşünüyorum tabii. Okey.
Akşam yemeğinde biraz saat geç olduğu için ekmek yememeyi düşünüyorum o yüzden. Yemek sonrasını viski ve meyveyle keyiflendiriyorum. Göletin etrafında biraz gece yürüyüşü yapıp sessizliğin ve yıldız dolu gökyüzünün tadını çıkarmayı unutmuyorum. Yeterince üşüdükten sonra yemek masamı hızlıca yatağıma dönüştürüyorum. Uzundur hayalini kurduğum gibi yıldızların altında kitabımı okuyarak sızıyorum. Güne başlangıcımın güzelliğini anlatmaya kelimelerin yetersiz kaldığı bir sabahtır bu.
Şehirde nasıl da harap ediyor insan kendini. Basit yaşayacaksın aslında, basit.
Demiyorum, sadece manzaranın ve sabahın tadını çıkarıyorum. Düzce ili Kaynaşlı ilçesi Bıçkıyanı köyü mevkiinde bulunan Topuk Yaylası ve Göleti Düzce'ye 38 kilometre mesafede. Rakımı 1280 metre olan yaylanın göleti kışın tamamen buz tutuyor. Gölet çevresinde yer alan yürüyüş yolu üzerinde herhangi bir noktada göl manzarasına karşı kalabalıktan uzak karavan kampı yapabilir, ağaçların altına çadır atabilir, doğanın tadını çıkarabilirsiniz. Ateş yakmak belli alanlarda serbest, ben yakmadım. Giriş ücreti de yok. Ayrıca ailelerin piknik klasiği için de oldukça uygun. Gölün çevresinde yürüyüş yapabilir, baharda patika yollarda bisiklete binebilir, foto safari yapabilir ya da ATV ile takılabilirsiniz. Topuk Yaylası'nda tek bir tesis mevcut. O da Fenerbahçe Spor Kulübü'ne ait. 8500 metrekare bir alan üzerine doğal ahşap malzemelerden yapılmış Topuk Yaylası kamp ve dinlenme tesislerinde konaklayabilir, yemek yiyebilir, spor ve çeşitli aktivite olanaklarından yararlanabilirsiniz. Yayla hem yüksek rakımı hem de ağaçlık alanların etkisiyle tertemiz bir havaya sahip. Ayrıca birçok civar yaylaya açılan trekking rotaları ve yürüyüş parkurları var. Sarıçam, köknar, gürgen ve kayın ağaçlarından oluşan ormanda çam kokusu ve kuş sesleri eşliğinde keşfe çıkabilir, doğayla baş başalığın tadını çıkarabilirsiniz. Kahvaltıdan sonraki planımdır bu. Kahvaltı hazırlayıp karda kahvaltı edeceğim. Günaydın. Değerli tostlar. Bir şeyler peşindeyim. Kahvaltı yapacağım. Şöyle bir kakaomuz var. Onun dışında oksijen kafasıdır bu. Mis.
Karda kahvaltı ve kahve keyfinden sonra karavanımda manzaraya karşı ısınıp doğanın kucağına atıyorum kendimi. Bu karda kışta yapılacak en iyi aktiviteyi seçiyorum. Göletin çevresinden biraz sapıp ormana dalıyorum. 45 dakikalık yürüme mesafesindeki Samandere Şelalesi'ni keşfetme niyetindeyim.
Karda yürümek, kalp, ben. Oo. Kar kalınlığına bak. Wow. <laughs> Dizime kadar batıyorum.
Ayak değmemiş bir rotada bata çıka bir süre ilerliyorum. Keyfim aşırı yerinde.
Güzelliğe bak. Güzelliğe bak.
Kar kalınlığının haddini aştığı noktada ekipmanım olmadığı için pes ediyorum. Vahşi doğanın ortasında karda kaybolmak istemem. Doğanın tadını çıkararak geri dönüyorum. Adrenalin seviyem yeterince yükselmemişçesine üstüne bir de FPV drone'umla gazlayayım diyorum.
Topuk Yaylası'nı bitirdim. Saat 3.30 yaptım neredeyse, bir günümü burada geçirdim. Buradan şimdi daha doğuya ve güneye iniyorum. Biraz da yukarı çıkıyorum. Sarıalan Yaylası. Belki de zincir takmam gerekecek. 1,5 saat yolum var. Hadi hayırlısı.
Drone uçurmak için kenara park ettim ve burada kaldım. Allah kahretmesin. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Olaylara karışmayın.